Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Sesli kitap olarak da paylaştığım Pembe Fili Düşünme adlı kitaptan bahsetmek istiyorum biraz. Kitapta önce yazar kendi hayatında yaşadığı deneyimden bahsediyor. Psikolojiyle ilgili bir sürü ders aldığı halde kendisinin de psikolojik bir rahatsızlık yaşadığını ve bunu nasıl yendiğini anlatıyor. Kitabın başında panik atak bozukluğundan bahsediyor. Panik atak bozukluğunun nasıl başladığından ve bu panik atak bozukluğunun kendisinde ne tür duygu durumları oluşturduğundan bahsediyor. Bu tür rahatsızlıklar yaşayan insanların neler yapması gerektiğinden bahsediyor. Korku gibi, panik atak gibi rahatsız edici duygular yaşadığında duygularını kabullenmesi ve o duygunun altındaki duyguları anlamaya çalışması gerektiğinden bahsediyor. Duygularını anlamak, yazmak ve üzerine düşünmekten bahsediyor. Kitabın öncesinde kendisini panik atak rahatsızlığının nasıl etkilediğini ve bu etki nedeniyle hayatının nasıl kısıtlandığını anlatıyor. Sonra nasıl çözümler bulduğunu, korkularından, duygularından kaçmadan onlarla nasıl yaşadığını kendi hayatındaki örneklerle birlikte güzel özetlemiş. Bazen insan farkında olarak ya da olmayarak o an hissettiği duygulardan kaçmaya çalışır. Bunu kendine yakıştıramaz. Neden üzülüyorum? Neden böyle hissediyorum? Kendine yakıştıramadığı için o duygudan kaçmak ister. Kitapta anlattığı hikayesinde duygularından kaçmak için o duyguyu yaşadığı yerlere gitmediğinden bahsediyor. Asansörden korkuyorsa zamanla asansöre binmemeye başlıyor. Arabaya binmemeye başlıyor. Sosyal hayatından çekilmeye başlıyor. Gittikçe hayatında sahip olduğu şeylerden uzaklaşmaya başlıyor. Ve uzaklaştıkça yalnızlaşıyor, sosyal hayatı bitiyor, yaptığı etkinliklerden uzaklaşıyor. Hayatındaki bir sürü şeyin zamanla hayatından gittiğini fark ediyor ve yaşantısı değiştiği için psikolojisi daha da bozuluyor. Bu tür kaçışların, duygulardan, acılardan kaçışların çözüm olmadığını güzel bir şekilde anlatmış. Lütfen duygularınızla mücadele ediyorsanız, onları engellemeye çalışıyorsanız bu kitabı okuyun ve duygularınızla mücadele etmekten vazgeçin. Duygularımız, düşüncelerimiz normaldir. Onları yaşamamız gerekir. Üzülmek, mutlu olmak, hayal kırıklığı yaşamak, bunlar bizim hayatımızın bir parçasıdır. Eğer duyguları yaşayamasak o zaten tuhaf olurdu. Duygularımızla beraber yol almalıyız ve insan gün boyunca aynı duyguyu yaşayamaz. Gün boyunca mutlu olamayız, gün boyunca üzülemeyiz. Gün boyunca sürekli değişim geçiriyor duygularımız ve düşüncelerimiz. Yolda giden arabalar gibi sürekli değişim halindeler. Hepsini takip etmeye kalksak zaten takip etmemiz çok kolay değil. Ama bu tür rahatsızlık yaşayan insanların özellikle o duyguları takip etmesi ve nelerin o duyguları çağrıştırdığını anlaması gerekir. Özellikle duygulardan, korkulardan, olumsuz duygularımızdan kaçmayalım. Onlarla beraber yol almaya çalışalım. Onları kabullenelim, anlamaya çalışalım.
Birazcık misafir edelim ve gönderelim. Uzun süre takılıp kalmayalım. Zaten geçici olduklarını bilelim. Bir duygu gelir ve bir süre sonra başka bir duygu gelir. Bu çok normal bir süreçtir. İyi şeyler yaşadığımız gibi kötü şeyler de gelebilir başımıza ve duruma göre duygular yaşayabiliriz. Bu kitabı okumak size biraz rehberlik edecektir ama çok büyük bir rahatsızlık varsa, aşamıyorsanız lütfen uzmanlarla görüşün. Yanlış bilgiler, yanlış uygulamalar daha da hatalı sonuçlara neden olabilir. Bir dönem bayağı bir konuşulan bir kitaptı. Ama eğer duymayanlar varsa yeniden gündeme getirmek istedim. Kısa ve öz, çok güzel bir kitap. Kitabı okuyanlar varsa aşağıda yorumlarda kendi duygu ve düşüncelerini belirtirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Mutluluk, afiyet, sağlık, sıhhat diliyorum. Hoşça kalın.